Slowly kisses passing by the river.
Tüm Call of Duty hayranlarına merhaba. Nasılsınız dostlar? Muhtemelen hepiniz iyisinizdir. Çünkü aylardır beklemekte olduğumuz Modern Warfare 2 oyununu sonunda oynayabilmekteyiz. Şahsen hem oyunu oynayabilmekten dolayı hem de sizlere aylardır anlattığım haberlerin, sızıntıların ve söylentilerin doğruluğunu herkesin görmesinden dolayı mutluyum. Ama bana abone olup sıkı bir şekilde takip eden herkes tüm anlattıklarımın doğruluğunu zaten aylar öncesinden biliyordu. Umarım kimseyi oyunu satın almaya zorlamamışımdır. Herkes oyunu bildiği ve sevdiği bir markaya olan güvenine göre almalı. Elbette bazen bu markalar da güven kırabiliyor. İşte ben de bu yüzden bu süreçte oyun çıkmadan oyunda neler beklememiz gerektiğini, bizleri nelerin beklediğini olabildiğince anlatmaya çalıştım. Bu süreçte beni destekleyen herkese çok teşekkür ederim. Oyun da artık çıktığına göre eleştirilere başlayabiliriz. Nereden başlasak bilemiyorum ama önce artılardan başlamakta fayda var. Sonra eksilere doğru karışık bir şekilde ilerleyeceğim. Oyunun bizlere vaat ettiği hemen hemen her şeyi oyunda görmekteyiz. Tabii şu anda beta aşaması olduğu için tüm içerikleri göremiyoruz. Fakat her gün oyundaki mod ve haritalar değişmekte dostlar. Yine mekanikler ve fizikler oynanış anlamında her şeyi deneyimleyebildik. Öncelikle oyunun optimizasyonu gerçekten çok iyi. Yani FPS değerleri için konuşuyorum. Ekran kartı için herhangi bir güncelleme gelmediği halde oyun çok akıcı bir şekilde oynanabiliyor. Yüksek FPS'ler alabilmemiz için oyuna tüm imkanlar entegre edilmiş. Gerçekten takdir etmek lazım bu konuda yapımcıları. DLSS mükemmel çalışıyor. Biraz pürüzler var ama giderilebilir. Önceki oyunlardan yine de daha iyi çalışıyor. AMD kullanıcıları için de FSR 1.0 teknolojisi oyunda yer alıyor. Bunun mutlaka 2.0 versiyonu oyuna eklenecektir. Ayrıca GTX ekran kartına sahip olanlar için iki alternatif mevcut. Hem FSR hem de Nvidia Image Scaling teknolojisi direkt olarak oyunun menüsüne eklenmiş durumda. Ben Image Scaling özelliğini ilk defa bir oyunun menüsünde görmekteyim. Laptop kullanıcıları bu özelliği açabiliyor mu merak ettim açıkçası. Tüm bunların dışında ayarlarda mutlaka Particle Lighting özelliğini high yapmanızda fayda var. Yoksa patlamalar esnasında hiçbir şey göremezsiniz dostlar. Ayarları yine kendinize göre yapmanızda fayda var. Performans anlamında önceki oyunla çok benzer. Fakat DLSS özelliği çok daha iyi çalışıyor. Ayrıyeten grafik kalitesi bir tık daha iyi geldi gözüme. Menü bana ilk başta sade gibi gelse de sonradan çok karmaşık geldi. Alışması biraz zorlayabilir. Ben bir günde alışabildim. Oyun içi iletişim tamamen bozuk. Yani sürekli kendi kendine partiyi susturuyor ya da sizi susturuyor. Anlamış değilim. Çözmesi de çok zorlaşabiliyor. Parti kurma ve arkadaş bölümü güzel. Maç bitiminde önceki oyunda karşılaştığınız rakipleri kolay bir şekilde bulabiliyorsunuz. Gunsmith de bana sızıntılarda basit gibi gelmişti fakat halen alışamadım. Biraz karmaşık bir halde. Silah yükseltme ekranı önceki oyunlardaki gibi. Şu an için silahlar belli bir seviyeye kadar yükseltilebiliyor. Silah varyantlarını açmak mantıksal olarak güzel.
Fakat uğraş gerektiriyor. Aynı tür silahlarda açtığınız bir eklentiyi diğer silahta da kullanabiliyorsunuz gerçekten. Eğer tabi uyumluysa. Mesela M4 için bir dürbün açtığınızda M4'ün bir varyantı olan FTEC Recon'da da bu dürbünü kullanabiliyorsunuz ya da FSS'te. Oynanışa geçecek olursak burada bahsetmemiz gereken çok şey var. Anlaşılan yapımcılar oyunu yavaşlatmaya çalışmışlar. Nitekim kayma iptali kaldırıldı. Bu da hızlı oynayan oyuncuları sadece zıplamaya veya koşmaya yönlendirdi. Fakat ayak sesleri de fazla olunca insanlar bu sefer de kamp yapmaya, pusmaya yöneldi. Yani şu anki oyun pusmaya çok fazla imkan veriyor. Ayak seslerinin biraz azaltılması ve eğim hızlarının arttırılması gerekiyor dostlar. Bize vaat edilen 3 oyun stili oyunda düzgün çalışmıyor maalesef. Pusu yapanlar daha avantajlıyken hızlı oynamak isteyenler cezalandırılıyor. Fakat buna rağmen oyun eğlenmenize engel değil. Şahsen oyun bu haliyle gayet eğlenceli saatler geçirmenizi sağlıyor dostlar. Kayma iptalinin kaldırılması bence yerinde olmuş. Daha taktiksel oynamak oyunda avantaj sağlayabiliyor. Temkinli ve taktiksel olmak kamp yapanlardan da kurtulmamızı sağlar. Kesinlikle denemelisiniz. Taktik ekipmanlar çok iyi çalışıyor. Stun ve flash meta kesinlikle. Yani bu taktik ekipmanları pusanlara karşı kullanmamız gerekiyor. Bir mekana giriş yaparken bir takım arkadaşınızın flash veya stun atması etkili oluyor. Yani bu stun ve flashları rastgele kullanmak yerine bir mekana giriş yaparken ya da bir koridora giriş yaparken kullanmak faydanıza olacak dostlar. Yine de stun ve flash'ın da dengelenmesi gerekiyor. Hele flash çok fazla etkili. Umarım Battlefield'deki özellik de oyuna gelir. Battlefield'de bir flash patladığında bunu siyah ekrana dönüştürebiliyorsunuz ayarlar üzerinden. Yani beyaz bir ekran görmektense simsiyah bir ekran görüyorsunuz. Bence çok güzel bir özellik. Umarım bu oyuna da çok yakın bir zamanda gelir. Heartbeat artık pilli ve bu da güzel bir yenilik olmuş. Ekonomik bir şekilde kullanılması gerekiyor. Matkap bomba oyunda mevcut fakat pek kullanan görmedim. Ben de pek kullanmadım açıkçası. Taktiksel oyunda başarılı olacaktır. Map tasarımları gayet başarılı. Haritaların belirli bölümleri kalabalık ve darken bazı bölümleri açık ve geniş. Harita tasarımları kare şekilde, dikey veya yatay değil. Bu da oyuncuların haritada dağılmasını sağlıyor ve iyi bir tasarım olmuş. Önceki oyunlardan bildiğimiz gibi haritanın bir bölgesinde çatışma çıkarsa bu mini harita üzerinden kırmızı noktalarla gösterilirdi. Fakat bu oyunda bu kaldırılmış durumda. Bu da oyuncuların daha fazla hareket etmesi ve ateş etmesi anlamına geliyor. Fakat ayak sesleri de fazla olunca dediğim gibi insanlar hareket etmek yerine kamp kurmaya meyilleniyorlar. Buna bir denge getirilmesi şart. Eğer ki kolay bir lobideyseniz size bir haberim var dostlar. Oyunda SBMM yani rekabetçi mod pasif olarak aktif durumda. Yani siz maç aradığınızda sizi KD oranınıza göre rakiplerle eşleştirir. Bunun bilincinde olmakta fayda var. Yüzme, duvarda kalma ve Yunus dalışı gibi mekanikler sorunsuz çalışmakta. Yüzme mekaniğini ben gerçekten Çok beğendim. Suyun altında fazla kalırsanız boğulup ölebilirsiniz. Suyun altında ikinci bir silahı kullanabilmekteyiz. İkincil silahları yani. Invasion modunda toplam 40 oyuncu bulunurken bunlara botlar da eşlik etmekte. Harita oldukça kalabalık oluyor. Bu moda ayrıca Warzone 2 haritasından iki bölge ev sahipliği yapıyor. Buradaki tek amaç rakiplerinizi öldürmek. Klasik Team Deathmatch, Hardpoint ve Search and Destroy modları sorunsuz çalışıyor. Hardpoint bölgeleri bazı haritalarda yeniden konumlandırılmalı. Knockout modu da fena değil. Harita ortasında bir para var ve isterseniz bu parayı maç sonuna kadar elinizde tutmaya çalışırsınız ya da isterseniz rakiplerinizi öldürmeye çalışırsınız. Benim en çok sevdiğim mod Prisoner Rescue modu oldu. Bu modda iki rehin bulunur ve bir takım bunları korurken diğer takım kaçırmaya çalışır dostlar. Rehinleri sırtınıza alıp tabancanızla birlikte koşabilirsiniz ama tabii eğer tabancanız varsa, yoksa sadece sırtınıza alıp koşuyorsunuz. Çok eğlenceli oluyor. Takım arkadaşlarınız sizi koruması gerekiyor. Koordinasyon ve iletişim ön plana çıkıyor bu modda. O yüzden bu modu çok sevdim. Oyunda bir de 3. şahıs modu bulunmakta fakat ben hiç oynamadım dostlar. İlgimi de pek çekmiyor açıkçası. 3. şahıs modları sevseydim ne bileyim Division falan oynardım. Breakpoint falan oynardım herhalde. Oyunlara da sahibim sonuçta. Silahlar şu anda sınıflarına göre dengeli gibi fakat şu anda M4, MP5 ve Launchman 762 kesinlikle meta dostlar. Silahın modları yanlış yapılmış bu Launchman 762, 762 diyelim. Muhtemelen böyle okunması gerekiyor. Tekli modda otomatik ateş ederken otomatik modda tekli ateş ediyor. Yani bozuk, bunun düzeltilmesi lazım. Basit bir sorun. Üçüncü ve dördüncü perk'te oyunda skor aldığınız takdirde doluyor. Yoksa kullanamazsınız. Bu da aslında oyuncuları hareket etmeye zorlayabilir. Oyunun şu anda en kötü yanı ise oyun daha PC'ye açılalı 24 saat dolmadan hilecilerle dolmuş olması. Yani şaka gibi gerçekten. Bu çok can sıkan bir durum. Şahsen ben oyunda herhangi bir hileciyle denk gelmedim fakat hilecilerin birçok videosunu gördüm. O gece Infinity Ward 2000 kadar oyuncunun banlandığını açıkladı ve bugünkü beta maçlarında hileciler ve PC korsanlar için canlı aksiyonlar almaya başlayacaklarını açıkladı dostlar. Buna artık kesin bir çözüm getirilmesi gerçekten şart. Bir de insanların maç bitiminde lobilerin dağılmasından dolayı yaptıkları şikayetler yerini bulmuş gibi görünüyor. Infinity Ward bu konuda da gerekli çalışmaları başlatmış durumda. Bunun da bence oyuna artık gelmesi gerekiyor. Yani lobiler dağılacağına otomatik olarak map oylanıp aynı modu tekrar oynamak daha iyi olacaktır. Maç arama, bulma etme olayları çok fazla zaman kaybettiriyor gerçekten de. Ayrıca bu bir beta olduğu için insanların yaşadıkları problemler farklılık gösterebiliyor dostlar. Bu problemleri yapımcılarla paylaşmakta fayda var. Crash yiyip oyununuz kapandığında mutlaka bunu ne yaparken yaşadığınızı açılan rapor penceresinde anlatmalısınız dostlar. Bu geri dönüşler oyunu tam sürümünde daha iyi yapacaktır. Zaten beta'nın temel amacı da bu sorunları görüp gerekli önlemleri almaktır. Bunun için oyunda yaşadığınız sorunlar yüzünden lütfen oyundan soğumayın dostlar. Şahsen benim de yaşadığım sinir bozucu problemler vardı. En kötüsü de Invasion modunu sadece 3 kere oynayabilmiş olmamdı. Her defasında oyundan atılıyorum maalesef. Yani bunu bir 50 kere yapmış olmam gerekiyor.
Evet, şimdilik gözlemlerim ve yorumlarım bunlar da dostlar. Beta bittiğinde daha kapsamlı bir inceleme yapabilirim. Bu akşam saat 19'da beta herkes için açık olacak. İndirip denemeyi unutmayın dostlar. Satın almadıysanız nasıl indireceğinizi önceki videomda bahsettim. Dün akşam YouTube üzerinden bu kanalda canlı yayın yaptım. Abonelerimle birlikte Modern Warfare 2 oynadık ve çok eğlendik. Beni ilk defa dinleyen arkadaşlara da YouTube kanalıma abone olmayı ve Discord kanalımıza katılmaya davet ediyorum. Sizce yayınlara devam etmeli miyim? Bunu da yorumlarda belirtirseniz sevinirim dostlar. Sizlerin oyun hakkındaki yorumları nelerdir? Yorumlarda belirtin, üzerine konuşalım dostlar. Yeni gelişmeler oldukça yine karşınızda olacağım. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.